Beni arayan son numara.
Çukurova ilçeye bağlı Güzelyalı Mahallesi'nde ikamet eden Gökhan Osman Yamar, 10 yaşındaki kızı, oğlu ve yeğenine restorandan ekmek arası tavuk siparişi verdi. Bir süre sonra çocuklar gelen siparişi yemeye başladı. Küçük kız birkaç kez ısırdıktan sonra ekmeğin içinde tırtıl görünce şok oldu. Hemen durumu babasına söyledi. Baba da restorana ulaşarak şikayetini dile getirdi. Arya Yamar, ekmekten birkaç lokma aldıktan sonra tam ısıracakken tırtılı fark ettiğini söyledi.
Tavuk sipariş ettik. Ben tam ısıracaktım. Bir baktım ilk marul sandım o tırtılı. Ondan sonra iyice incelemeye başladım. Bir baktım ayakları var. Ondan sonra anladım ki tırtılmış. Çok korktum. Gece çok zor yattım çünkü ya bir tane daha varsa içinde ve ben onu yediysem gerçekten bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Yani o yüzden gece biraz zor yattım. Kardeşimi düşündüm, arkadaşımı düşündüm ve kendimi düşündüm.
Baba Yamar ise restoranın daha dikkatli olması için hukuki süreç başlatacaklarını dile getirdi.
Evet, yani öncelikle bir besin olduğu için ve sağlığı direkt etkilediği için üzüldük. Ve biraz da dediği gibi kızımın korktuk, acaba başka vardı da ve yemiş olabilirler mi diye. Hani zaten virüs falan, koronavirüsün bir hastalığının yarasadan insana geçmesi falan bu süreçte bizi ürküttü. Neyse ki çocuklarda hani bir ateş mateş olmadı. Yani eğer böyle şey olmuş olsaydı daha da üzülürdük ve belki hastaneye gitmek zorunda kalırdık. Yani istenilmeyen bir durum. İnsanların biraz daha dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz bu anlamda.